Ömer. Ziyaretçim var.
Yıllardır buradayım Salim Efendi. Kabul ettin mi ziyaretçi?
E, ben de öyle dedim. Adımı söyleyin dedi.
Neymiş adı?
Eyşan.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el uzat ki solmasın aşk. Güvendim döndüm sırtımda bıçak. Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el uzat ki solmasın aşk. Güvendim döndüm sırtımda bıçak.
Yapsam bitmiyor, durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana gidiyor. İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Ben, ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum bunu. Bu neyse bu, bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor. Bu, bu adi bir şey bu. Bu kötü bir aşk bu. Seni sevmeyi durduramıyorum.